Arkadaşlar videonun sonunda ufak tefek tavsiyeler veriyorum fakat video genel anlamda bir troll içerikli bir videodur. Lise tavsiyeleri videoların internette rağbet gördüğünü fark ettim. Bu konuda video çekmek istedim çünkü gayet izleniyor amına koyayım yani. İzlenmese çekmezdim ve videonun son kısımlarına doğru gerçekten de birkaç tavsiyeyi sizlerle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, hepinize selam millet. Bugün sizlerle birlikte liseye geçenler için tavsiyeler videomuzun ilk kısmına başlıyoruz.
Evet, <laughs> liseye geçenler
Aynen. Ne diyelim şimdi amına 2 senemiz.
biz çekene kadar 30 kere fikrimizi değiştirdik ne yapsak ne yapsak diye.
Aynen.
Bu Habib de şimdi ne düşündüğüne baksanıza.
Bakın arkadaşlar, okul map'imiz de var.
Kural bir.
Okul.
Kesinlikle böyle bir lisede olmayacaksınız, haberiniz olsun. Bu genelde Amerika liseleri gibi olur.
Aynen.
Hani böyle bir lisede olursanız söyleyin, biz de gerek amına koyayım.
<laughs> Aynen bu arada.
Neyse.
Oğlum buram.
Mesela ama bir tavsiye daha, mesela bu gibi liselerde mesela terörist de olur. Mesela gelir buraya bomba kurar falan.
Aynen. City'de bunu öldüm.
Orospular sonra vurur.
<laughs> Aynen. Evet. <laughs> Doğru. Evet şimdi
İşte böyle işte böyle. <laughs> Şimdi tavsiyelere geçecek olursak sen beni niye öldürdün bir kere, onu söyler misin hocam? Dur bekle.
bilmiyorum kanka, dur. Öğretmenler kısmından giriyor. Hadi.
Tamam ben ne öğretmen olayım?
Sen matematik öğretmeni ol.
Yo hocam ben bedenci olacağım.
<laughs> Hocam bana. <laughs>
Orospu niye silah aldın? Terörist misin sen?
Hayır oğlum, ben CT'yim. Şimdi böyle yerlere girmeyin arkadaşlar.
Ama zaten
Dinleyin. Bakın.
girilmiyor kanka zaten rapor koymamış oralara.
Dinle. Hayır. Öğretmenler görürse sizi siker. Alır köşede siker amına koyayım. Bak.
Abi ben neredeyim?
Tuvalet nerede? Tuvalet nerede lan? Arkadaşlar böyle dolapları da bulamazsınız. Sikseniz bulamazsınız. Yani bilginiz olsun. Bunlar sadece
Hani büyük ihtimalle hani şeyiniz var, böyle bir şeyler olmayacak genelde, hani böyle beden eğitiminde verecekler size bir topa, hadi ağla oyna diyecekler, kumda oyna diyecekler.
aynen. Kilidiniz olmayacaktır. Kilit. Aynen.
Yani.
Kumda pipinizle oynarsınız yani en fazla.
Mesela bu da yok. Habib gel buraya, bu da yok.
Aynen. Aynen oğlum. Hiçbir şey yok ama biz videoyu mu kapatalım şimdi, ne yapalım?
Kapatsak mı harbiden? Neyse.
Aynen.
Ama bak bu olabilir ama bak Habib bak lan Habib. Bak lan kanalım burada.
<laughs> Aynen. <laughs> Bakayım. <laughs> Karıştırayım belki çıkar. Şimdi arkadaşlar öncelikle hangi tuvaleti, pardon.
En değerli çöpün.
Ne oluyor am?
Ha hangi tuvalete? Gel gel. Dur dur bekle gel.
Hangi okula giderseniz gidin o tuvalet, okulun tuvaleti pistir. Şunu anlayın amına koyayım.
Kütüphane de olmayabilir büyük ihtimalle.
Yani.
Sizin gittiğiniz okulda bir şey olmayabilir.
Kütüphane nerede lan?
Kütüphane gel arkanda amına geldiğin yerde.
Aynen.
Bakın şimdi tuvalet var, şimdi tuvaletlere giremiyoruz ama hani. Mesela bak tuvaletlere güzel bir şey vereyim. Erkekseniz erkek tuvaletine giriyorsunuz, kadınsanız kadın tuvaletine giriyorsunuz. Bu kadar basit.
Allah Allah.
Vurma sokuk.
<laughs> Oğlum bu dedi.
Lan daha anlatıyorduk. Sikir ben. Büyük ihtimalle böyle fiskiye de olmayacak.
Hayır oğlum, hiçbir şey olmayacak, hiçbir şey olmayacak.
Liseye geç. Oğlum
Sen bu map'i niye bize uygun gördün peki? Mal mısın oğlum sen?
Bak şimdi ne açayım ben buna koyayım?
Gel mat dur. Dersliklere girelim lan, derslikleri görelim.
Lan gel gel, bazıları yukarıda var, yukarıda var gel. Gel yukarı, gel yukarı hocam.
Tamam kanka, dur. Tamam gel.
Daha.
Acun abi ben size şimdi bir geldim bir beatbox yapacağım.
Tamam.
Bakın mesela bu kütüphaneye de bomba kuruyor. Herhalde okumayı fazla sevmeyen bir arkadaşımız buraya bomba kurmaya çalışabilir. O yüzden dikkatli olun.
Aynen bu arada.
Bu da kütüphaneci masası işte böyle sürekli şiş yapan aptal piç olabilir.
Aynen aynen. Aynen. Derslikleri görelim kanka.
Oğlum onlar niye?
Gel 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 gel.
Onlara niye küfür ettim ki? Derslik ne amına koydum, sınıf desene şuna.
Sınıflara girilmiyor kanka.
<laughs> Derslik ne? Onlar açılmıyor kanka, hepsi açılmıyor onların. Neden ben de bilmiyorum.
Hangisi açılıyor bu? Gel no clip açıp girelim ya.
Ben de öyle düşünüyorum şu an. Daha diye.
<laughs> Önümden bir canavar geçti.
Komik neresi komik amına?
Amına koyayım, neyse sınıfa şöyle tamam. Tamam.
Tamam hadi böyle. Oğlum bekle lan bekle, ben bir şeye bakıp geliyorum.
Sen sınıf öğretmeni ol. Sınıf öğretmeni ol.
Ben bir sınıfa girmiştim amına koyayım. Ama hangi sorunum olmuyor şu an.
Gel mal.
Geldim.
Gel. Şimdi sen matematik öğretmeni, ben matematik öğretmeni. Sen matematik öğretmenisin lan, videoyu biz izleyen biz.
Niye matematik kanka?
Ne bileyim oğlum. Arkadaşlar geç mal mal. Ananı sikeyim pardon.
Amına koydum niye? Heh.
Şimdi <laughs>
Havada durduğuma bakmayın. Genelde matematik öğretmenleri havada durmaz ama olsun.
aynen aynen. Şimdi dersler hakkında konuşalım arkadaşlar.
Oğlum kalk camı aç.
Şimdi dersler hakkında konuşalım arkadaşlar. Şimdi
Tamam tamam konuşalım abi. Lan konuş konuş.
dersler inanın çok zor. Amına koyayım.
Fire in the hole.
Hadi dersler hakkında konuşuyorduk Batkan.
Dersler hakkında konuşursak tabii ki de şöyle sıkıntılar olabilir. Ben matematikten fazla anlamıyorum hocam. Yani anlayan birisi varsa.
Aynen ben de bu arada.
<laughs> O zaman ben niye matematik öğretmeni yaptım pezevenk?
<laughs> Çünkü <laughs> sen matematikten anlamayan bir matematik öğretmeni.
Sen mi olacaksın değil mi? Doğru, o da var.
Aynen ben mi olacağım?
Şimdi mesela şimdi 2 artı 2 yapalım bir.
<laughs>
Şimdi bu yapana kadar da neyse. Dur dur.
Olmuyor olmuyor Batkan.
Olmuyor olmuyor. Bence de boşver.
Oğlum ciddi lise tavsiyeleri vermemiz lazım artık, yeter ya.
Ya ne diyeyim kanka, ne vereyim istiyorsun ya? Oğlum zaten bizi oğlum liseye geçene kadar bunlar zaten 5 yıl falan geçecek büyük ihtimalle. Bizi izleyenlerin yaş ortalaması 5 falan olabilir yani.
Aynen oğlum olabilir ya, şimdi yalan yok da. Oğlum belki oğlum biz şey yapacağız zaten lan, deli misin?
O bir de ortalaması yani. Bildi yani.
Bir kere headline'a bilerek şey neydi onun adı? Türkçe İngilizce'de ne deniyordu lan ona? Ha, clickbait amına koyayım. Clickbait yapacağız kanka bak. Şimdi lise hani okullar açılıyor yani.
Yani o yüzden sıkıntı yok. O yüzden sıkıntıya gerek yok. Mesela
Hani aklında mısın Batka yani izlemek isteyen olur.
bak mesela buraları da koy da yani en azından samimi olalım yani Allah.
Aynen ya, biz samimiyiz arkadaşlar, kesinlikle bize bir şey söyle.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çöp kovası camın içinden geçti.
Arkadaşlar geçmiyor. Kesinlikle geçmiyor. Geçmiyor.
Oğlum geçti lan, bende şu an orada gözüküyor. Oha oğlum camın içinden geçemiyorum.
Aa! Aa! Arkadaşlar olmuyor. Hadi devam edelim kanka.
Saklandım beni bul.
Oğlum arkadaşlar böyle salak arkadaşlarınız olabilir arkadaşlar. Saklambaç oynamak ister falan. Onları ebe.
Orası
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Ebe. Sana arkadaşlar olabilir. 2 saniyede ebe.
<laughs> Aynen. Oğlum başkalarının videolarını izleyelim bence. Biz hiçbir tavsiye veremiyoruz çünkü biz gitmedik amına koyayım. Hani bildiğin gitmedik.
Oğlum lise tavsiye. Ya orospu ne sıkıyor?
Özür dilerim, özür dilerim. Oğlum biz cidden liseye gitmedik amına koyayım ya.
Tamam.
Hani bildiğin 5 ay falan gittik en fazla.
Oğlum tavsiye vermemize gerek yok ki oğlum yani. Ne bileyim, okul tipleri falan da yapabiliriz bence yani.
Aynen aynen, lise okul tipleri yapalım kanka.
İlk okul tipi. Kütüphaneyi sevmeyen ve bu yüzden bomba kuran okul tipi.
Çok inandırıcısın biliyor musun?
Eyvallah brom.
Hadi ortaokulu bomba nasıl kuracak onu göreceğiz bir de. Gel. Şu an ne oluyor? <laughs> Otomata tecavüz ediyormuş gibi duruyoruz.
Şey. Hayır, otomattan bir şeyler alıp yiyen. Yani şey yani abur cubur yiyen falan. Abur cuburcu, abur cubur, abur cubur, amına koyayım.
Ha.
Şey, gel.
Geleyim kanka. Oğlum kıza bir şey almaya giden, kıza bir şey almaya giden ha.
Kantinden besleneni yapmayalım, gerek yok.
O sınıfta bir şey.
Tamam hadi gidelim. Buradan bir şey alalım. Ne alalım? Sen burayı göster ilk önce.
Menümüz böyle arkadaşlar. Ne yazıyor lan?
Efendim yavrum.
<laughs> Teyze ben kız arkadaşım için bir şey alacaktım da. Tost alabilir miyim?
Dur lan dur, no clip'i kapatalım şimdi. No clip'i kapatınca olmuyor, dur. Uçarak uçarak bir şeyler alan teyze olacak şimdi bak.
<laughs>
Burayı kamera arkasına koyarsın.
Aynen aynen.
Al yavrum.
Ay çok iyi.
Tamam, bahçede oturan hocam, devam ediyoruz.
<laughs> Dur. Dön. Dön dön dön.
Döneyim.
<laughs>
Dön dön mü? Ben döndür anladım ama dönüyorum amına koyayım bana. Ben bir şey diyor zannettim ben de.
Lan dön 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 dön.
Bak şimdi bahçede dolaşan yapalım. Biraz da bahçede dolaşsın bu.
Aynen aynen. Her sınıftan çıktığında bahçeye şöyle kolaçan eden bak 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 bak. Böyle böyle böyle.
İçtimaiye çıkan, içtimaiye çıkan amına koyayım.
<laughs> Aynen aynen aynen, kantine giren kızları kesiyor bak bak bak, kızları kesiyor, kızları kesiyor kanka bak.
<laughs> Al yarrağımı.
Oo, kızları kesti. O anlamda değil.
Allah Allah, cidden o anlamda anlayacaklar mı amına?
Oo, arkadaşını görüyor kanka. Dur. Neredesin lan sen piç? Seni arıyorum ben mesela. Bir de arkadaşını arayan arkadaşlar var. Arkadaşların amına koy. Evet, videonun gerçek kısmına geldik. Eğer sınavınız kötü falan geçtiyse moral bozmak yok. Bozmayacaksın lan moralini amına koyayım. Neyse arkadaşlar, çok zeki değilseniz eğer lisenin pek bir önemi yok. Dediğim gibi yok yani. Sallayın yani, öyle ortamlara falan girmeye de çalışmayın. Asosyal de olun demiyoruz ama yani herkese de yürümeyin. Başınız belaya falan girer. Sınavlar konusuna gelince sınavlar zor ama ben öyle yüksek başarı elde etmeye falan çalışmayın. Geçin yeter amına koyayım. Üniversite sınavı zaten çalışırsınız. Okul ortalamasıyla pek işiniz olmayacak zaten. Şöyle söyleyeyim, okul Başarı puanı falan deniyor sanırsam. TYT ve AYT etkisi sanırsam maksimum 60 puan. Yani şöyle söyleyeyim. Kör topal olsanız öyle sınava girseniz 60 puanı zaten alırsınız. Onun için 4 yılınızı kafanızı kaldırmadan ders çalışmaya vermeyin yani önermiyorum. Eğer kendinize falan çok güveniyorsanız açığa geçin. Hani ailenizle falan kızmayacaksınız. Çünkü benim geçmek istediğimde ailem bana çok kızmıştı. Yani ben de geçememiştim zaten. Salak gibi okuyorum aynen. Açıkta da özürlüye <laughs> sorar gibi sorular soruyorlar. Yani işin özü şu ki hayatta üzüldüğünüz şey not olmasın öncelikle. Hep ben şöyle söyleyeyim, liseyi geçeyim yeter mantığında baktım. Sınavlara girdim. Son gün, hatta son günü bırakın. Yani o sınavdan 2 ders <laughs> önce hangi sınavın olduğunu hatırlardım. Arkadaşlardan isterdim notları, 2 saat çalışır. Öyle girerdim. Neyse öyle bir şey de daha değil mi ya? Öyle teşekkür falan da aldım yani. Geçtim bayağı. Neyse Allah hepinize gönlünde olanı falan versin yani ne diyeyim. Şimdi iyi günler, benden bu kadar. Görüşürüz.